Tövbe bismillah. Efendim Pelin Hanım.
Neriman nerede Şahika? Sakın bana yalan söylemeye kalkma.
Aa, ay estağfurullah Pelin Hanım, ne haddime. Neriman evde değil, dışarıda.
Nerede?
Macit Bey'le birlikteler.
Nereye gittiklerini biliyor musun?
Hı hı. Biliyorum. Çiftlik evine gittiler. Macit. Macit.
Pelin?
Hadi kalk, kahvaltı hazır. Çok bekletme beni. Biliyor musun, ben burayı çok seviyorum. Sen bana burada evlenme teklif ettin.
Evet. Ama şirketin borcunu bir an önce ödeyip sana kavuşmak için burayı neredeyse satıyordum Neriman. Düşün. Sensizlik o kadar başım olmuştu.
Macit. Ee, sen buraya hiç daha önceki sevgililerinden birini getirdin mi?
Hayır. Sadece sen. Burada sadece senin ve benim nefesim var Neriman.
Çok merak ediyorum Özgür. Daha önce hiç mangal ateşi yaktın mı?
Benim ateşte sorunum hiçbir zaman olmadı Duygu Hanım.
Ya benim bir şey aklıma takıldı. Düşünüyorum düşünüyorum bir türlü emin olamıyorum. Siz nesiniz?
Nasıl nesiniz?
Aşık mısınız birbirinize işte, nesiniz?
Hadi anlat.
Ben niye anlatıyorum canım? Sen anlat. Benim hiçbir şeyden haberim yok.
Nasıl yok ya?
Var mı? Ya bu duruma hiçbir zaman açıklık getirmedin.
Yani açıklık getirmemiş olabilirim ama yani hissettirdim.
Yetmez.
Yetmez evet.
Yani bize yetiyor ama.
Yok canım, bunu itiraf etme problemi var, söylemeyecek.
Bence de. Kendi de bilmiyor henüz bence.
Gidiyorum bak, ne söyleyeceksen söyle.
Duygu!
İsmini biliyor herhalde, başka bir şey dene.
Duygu seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum.
Yoğun aşka maruz kalıyorsun. Diren Fahriye diren.
Afiyet olsun.
Sağ ol Salih Usta, buyur.
Bakın size ne getirdim. Halis mulis, köy biberi, köy domatesi ve dağ çileği, karadut.
Siz mi topladınız?
Çiftliğe yakın köylü pazarı kurulur. Geleceğinizi bilerek oradan aldım.
Çok iyi yapmışsın Salih Usta.
Pelin Hanım da kahvaltılıkları oradan almıştı. Ama siz uyuyordunuz. Keşke o da gelseydi.
Tamam Salih Usta. Neriman, Neriman, Neriman dur lütfen. Neriman.
Macit bana yalan söyledin.
Gerçekten düşündüğün gibi değil. Bana inanmak zorundasın. Neriman, eğer beni seviyorsan tek bir adım daha atma. Bu sefer beni dinlemek zorundasın. Bir gece buraya geldim. Sensizdim, çaresizdim. Burada olduğumu annemden öğrenmiş. Çıktı buraya geldi. Ama onu buraya ben çağırmadım Neriman. Sonra sabah kahvaltı hazırlamış. Hatta o kahvaltıyı tek başına yapmak zorunda kaldı çünkü ben buradan ayrıldım. Tek başıma. Hepsi bu.
Daha önce hiçbir sevgilini buraya getirmediğini söylemiştim Macit.
Bunu hala söyleyebilirim Neriman. Pelin'le aramda hiçbir şey olmadı. Olamaz. Lütfen. Senin ne işin var burada?
Merak etme. Hemen gideceğim. Zaten artık burada bana ait hiçbir şey kalsın istemiyorum.
O gece yatak odanda unuttuğum eşyalarımı toplamaya geldim.